Bir şehir Kudüs olduğunda şehirdir. Seni anlatır haykırılan her tekbir. Ve seni anlamak, ölümü güzelleştirmenin sırrına ermektir. Bir şehir Kudüs olduğunda şehirdir. Mücadeleyle arınmışsa sokaklar, çocuklar için dahi şerbetle şehadet, taşlar bile yardımcındır elbet. Şimdi savur sözlerini yeryüzüne. Kulaklar sağır, gözler kör belki ama bir çığ olmuştur artık feryadı ahın. Savur, sanma ki aksi sedası yok. Direnişin sebebiyledir entrikalar. İnsanlığa örnekliğin nedeniyledir orta yolu bulmaya çalışmalar. Arabulucular, sahtekar uzlaşmacılar. Neden mekik dokuyup duruyorlar? Çünkü sen, çünkü sen dünyanın namususun. Seni kirletmeye çalışıyorlar. Başaramadılar, başaramayacaklar. Diren, ey inancın zaferi. Diren, ey insanlığın son kalesi. Alınamazsın, satılamazsın. Ey peygamberlerin emaneti. Kudüs, sen korunmaya muhtaç değilsin. Biz seni korumaya muhtacız. Seni bir kez bırakırsak bir daha hiçbir şeyi tutamayız. Tutuştur bizi. Senin öğreten direnişinle hayat bulalım. Biz diyebilelim, biz olalım. Hala dayanabilen bir yüreğimiz var. Hala konuşabilecek kadar sözümüz. Utanmayı da biliyoruz ve utanıyoruz. Yüzümüz yere bakıyor. Çünkü omzumuzda dost elin yok. Biz o eli tekrar tutmak istiyoruz. Avucunda kor taşıyan o kutlu eli yanma pahasına sıkmak istiyoruz.